Arkadaşlar merhaba. Astor Enerji'nin bilançosuna bakacağız. Evvela biraz etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok arkadaşlar. bir milyar dokuz yüz otuz beş milyonluk fazlalık var. Nakit akışında sorun yok. Çeyreklikte bir milyar üç yüz milyonluk bir yatırım görünüyor. Bunu inceleyin arkadaşlar siz. Stoklar çeyreklikte yüzde on yedi nokta doksan üç oranında artmış. Yani etkinliklerde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Sıra geldi faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeyi çeyreklik bakıyoruz. Ancak enflasyon muhasebesinden dolayı e, bu bilanço döneminde çeyreklik bakmayacağız. Kendisiyle aynı olan bir yıl önceki bilançoya bakacağız. Oradan yorum yapacağız. Bir önceki çeyreğe bakmayacağız arkadaşlar. Çünkü onlar da düzeltilecek, düzeltilmediği için buna bakmak bizi hataya götürür. Bir önceki yıla bakacağız. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar hasılat her yüz liralık öz kaynak karşılık yüzde üç yüz elli yedi nokta beş oranında hasılat yaparken şu anda bu oran ne olmuş? yüz beşe düşmüş. Dolayısıyla burada ciddi bir kayıp söz konusu arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar yüzde doksan beş nokta doksan sekiz oranında faaliyet karı üretirken her yüz liralık öz kaynaklarıyla şu anda arkadaşlar bu oran otuz yedi kırk yediye gerilemiş ee, sevgili arkadaşlar. Burada da ciddi bir kayıp söz konusu. Gelelim net kâra. Geçen yıl her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde otuz altı nokta yetmiş bir net kar yaparken şu anda bu oran yirmi otuz üçe düşmüş. Burada da bir kayıp söz konusu. Gelelim çeyreksel büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar yüzde yüz altmış bir büyürken şu anda yüzde seksen üç nokta otuz altı olmuş. Burada da yarı yarıya bir azalma var. Yeniden değerlendirme yapmış mı? Evet, yüzde on dört şu anda nokta altmış yedi oranda değerlendirme yapmış. Bir önceki çeyrek değerlendirmesi kırk sekiz nokta on birmiş. Sevgili arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar bu öz kaynaklar yüzde beş yüz sekiz büyürken şu anda elli dokuz nokta sıfır beş oranında büyümüş. Tabii bu enflasyondan arındırılmış bir büyümedir arkadaşlar. Buna ne yapacağız? Ölçüm yaparken artı enflasyon rakamımızı ekliyorum. Evet. Enflasyonlu rakam da yüz on üç nokta elli yedi oldu. Dolayısıyla geçen yıl ne kadar büyümüştü? yüzde beş yüz sekiz. Şu anda yüzde yüz on üç büyümüş. Dolayısıyla neredeyse beşte bir oranda bir büyüme kaybetmiş. Neden? İşte halka yeni arz olduğunda işte arkadaşlar borç olmuyor, harç olmuyor. Ondan sonra e, maliyetler daha geride kalıyor. E, onun için büyümeler hızlı oluyor. Siz de hızlı bir şekilde fiyatlıyorsunuz zaten. Sonradan e, kendi haline geliyor zaten. E, gelecek de yani birkaç çeyrek sonra e, kendi haline gelecek. Neyse arkadaşlar biz bir takım ölçümler yapalım. <clears throat> beş yılın en düşük, yani daha doğrusu şirkete ait en düşük F K yirmi iki doksan dörtmüş. Şu anda yirmi sekiz kırk üç. E, bu oran e, bir nokta yirmi dört daha yukarıda. En düşük piyasa defter değerimiz e, beş yılda bir yirmi bir gözüküyor. E, bunu ben, bunu dikkate almayın. Bunu düzeltmem lazım arkadaşlar. Çünkü yeni şirketlerde ben bir yapıyorum genelde. Ee, şöyle yapalım. F K yirmi sekiz kırk üç, piyasa değeri defter değeri on altmış sekiz, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi otuz üç olmuş. Bir takım ölçümler yapalım arkadaşlar en iyisi. Şimdi defter değerimiz on iki nokta yirmi altı. Ne kadar sürede yüz otuz bir olur? yüzde yüz on üç büyümeyle. O da bize üç nokta on iki yıl otuz yedi ay. Yani siz buna yüz otuz bir lira vererek otuz yedi buçuk ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almışız. Bu da tamamen bir e, sıkıntı yaratır. Ben buna hava parası diyorum. Siz hiçbir şeyin otuz ay, otuz sekiz ay sonraki öz kaynağını şimdiden satın almanız size ciddi sıkıntılar yaratır. Şimdi arkadaşlar ama yatırım yaptı. Evet, bundan haberimiz var. Yatırım yaptı şirket. Ve bu yatırımın sonucu da olacak. Doğrudur. Şu andaki performans ama bize diyor ki e, olmamış diyor arkadaşlar. Şimdi diğer bir ölçüm yapalım şirketi. Defter değerimiz on iki yirmi altı idi. Onu yüzde yüz on üç oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortak olarak kazancımız hisse başına on üç lira doksan üç kuruş olacak. Biz ne veriyoruz? yüz otuz bir lira. Yani yüz otuz bir lira vererek on üç doksan üçe talibiz. Peki yüz otuz bir lirayı biz şirkete değil de faize yatırsak altmış altı lira seksen bir kuruş. Yine yüz otuz bir lirayı biz herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız yetmiş bir lira kırk kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam beş katı. Bu ne demek? Sen yüz otuz bir lira verirsin, on üç lira kazanırsın. Ben yüz otuz üç lira giderim, yağımı, şekerimi, tuzumu alırım, yetmiş bir lira kazanırım. Kim karlı sizce? Sen mi ben mi? Değil mi? Ama fiyat gidiyor. Fiyat gider, fiyat, fiyatı piyasa belirliyor arkadaşlar. Fiyatı. Piyasa her zaman sağlıklı kararlar vermez. Değil mi? Piyasa her şeyi abartır. Sağlıklı kararlar vermez.
Şimdi bunun, bu arkadaşın yatırım yaptığını biliyoruz. Bunun bu yüz otuz bir lirayı hak etmesi için yüzde beş yüz seksen iki büyümesi lazım. Geçmişteki gibi bak. yüzde beş yüz sekiz büyümüş ya, öyle bir büyüme sağlaması lazım. Bakın eğer öyle büyüseydi biz o zaman ne yapardık? Yapıştıralım. İşte gördüğünüz gibi o zaman şirketin getirisi yükselirdi. Faizle ve enflasyonla denk olurdu. Şimdi sen böyle bir çalışma neticesinde böyle bir büyümeyi öngörüyorsan problem yok. O zaman fiyat burası doğrudur senin için. Ee, eğer öngörmüyorsan, yok ya bu kadar büyümez diyorsan o zaman matematik bize bunun bu parayı, yani şu andaki parayı faizi ve enflasyonu yatırdığımızda şirketin getirisiyle eşit oldu. Gördünüz mü? Eğer yirmi beş lira olsaydı biz diyecek ki şirketin getirisi faiz, ya un, yağ, şeker arasında aynı fiyat olacaktı. İşte bu denge noktası arkadaşlar. İki tane denge noktamız var. Birincisi ya şirket beş yüz seksen iki büyüyecek ya fiyat yirmi beş elli altıya gelecek. Peki buraya gelir mi? Vallahi onu ben bilmiyorum. Gelir gelmez. Benim işim o değil zaten. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Fiyatı traderler alıp satıyor. Fiyatın nereye gideceğini de bilmem mümkün değil. yirmi beşe mi gelir? Buradan beş yüze mi gider? Bunu benim bilmem mümkün değil. Ben bununla ilgilenmiyorum. Ben değer yatırımı ile ilgileniyorum. Ve değer yatırımında yatırımcı değer alır satar. Fiyat alıp satmaz. Değil mi? İşte o değeri belirleyen de şirketin öz kaynakları ve büyümesi ona değer katar. Şimdi bu olmuş mu? Olmamış. Evet. Tek başına bilançoya bakarsak olmuş mu? Evet olmuş. İki katı. Peki sorun nerede? Sorun bilançoda değil. Sorun defter değeri büyüme fiyat ilişkisi kopuk. Öyle söyleyeyim. Yani kendisi iyi de çevresi kötü yani öyle diyelim. Niye? Çünkü fiyatı abartıyorsun sen. Abartı, abartılı bir şekilde fiyat satın alıyorsun. Bu da ciddi sıkıntılar yaratacak ve yaratacaktır da. Yani bu gibi hisselerin hepsinde orta uzun vadede ciddi problemler göreceksiniz. Her şey giderken sizin hisseniz gitmeyecek. Gitmeyecek. Çünkü önceden gitmiş, gitmediği için. Bakın bir önceki çeyrekte fiyatı yüz otuz lira kırk kuruşmuş. Şimdi nerede? yüz otuz bir lira. Sen dört ay burada bekledin. Bir arpa boyu yol gitmedin. Sebebi ne? Sebebi ne? Sebebi önden yüklediğin için. Birileri gider şirketi şişir şişir sizin kucağınıza atar. Siz taşırsınız taşırsınız epey bir süre. Ondan sonra ucuz olduğunda birileri yine alır, yine onu götürür, yine sizin kucağınıza atar. Şimdi işte gördüğünüz gibi dört aydır, yani dört ay oldu bilanço gelirden bir önceki bilanço. üç ay diyelim ya, periyoda bakalım. üç aydır bir arpa boyu yol gitmemiş ve bundan sonra da bir arpa boyu gideceğine dair bize bir ışık vermiyor bilanço. Ama ben alırım, satarım, tutarım, enerjiler uçacak, kaçacak, bu da senin bileceğin iş arkadaşım dedim ya.
Yatırım yapmış mı? Evet yapmış. Sen bu yatırımın karşılığında bunun yüzde beş yüz seksen iki getiri olacağını düşünürsen zaten problem yok. Doğru yoldasın. Karar sizin. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Dediğim gibi ben e, al satçılarla ilgilenmiyorum. Ben değer yatırımıyla ilgileniyorum. Dolayısıyla değer yatırım için cazip değil. Başka şirketler var. Bilançosu güzel, lokum gibi gelen şirketler var. Ya gider orada pozisyon alırım ya da e, bunu alacaksam ya gidip yağımı şekerimi alır keyfime bakarım. Arkadaşlar öyle söyleyeyim yani. Olmamış tek kelimeyle olmamış olmamış gibi dağ fare doğurmuş yani. <laughs> Yani olmamış ne ya? Yani öyle söyleyeyim. Evet, yakışmamış bu bilanço diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olup ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.